Bir gayrimenkulüm var. Üzerinde haciz, ipotek veya şerh var mı? Nasıl öğrenebilirim diyorsanız bu videomuz tam da size göre. Değerli dostlar, bunu öğrenmenin en kolay ve kesin yolu web tapu uygulamasına girip ilgili mülkü seçip üzerinde e, tapu kaydı araştırması yapmaktır. Bunun için öncelikle web tapu e, nokta T K G M nokta gov nokta T R adresini, sayfasını çağırıyoruz, sayfasına giriyoruz. Buradan bireysel giriş seçip e devlet şifremizle giriş yapmamız gerektir, gerekmekte. Bu bölüme T C numaramızı yazdıktan sonra E-Devlet'le giriş diyoruz ve kimlik doğrulama e, sınamasını geçtikten sonra gördüğünüz gibi benim şifrem otomatik olarak geçiyor buraya. Buraya E-Devlet'i, e, buraya T C numaranızı, alt kısma E-Devlet şifrenizi giriyorsunuz ve giriş yap dedikten sonra bir cep telefon doğrulaması, doğrulama kodu geliyor. E, bu kod, cep telefonunuza gelen kodu buraya girdikten sonra onaylıyoruz ve e, evet, sanırım şey oldu, yanlış girdim. yüz otuz dört. Tekrar ediyorum. Tekrar kod istiyorum. Evet. Bu gelen şifreyi bu bölüme girdikten sonra onaylıyorum ve beni direkt olarak web tapu sayfasına, ana sayfasına yönlendiriyor. Burada gördüğünüz gibi e, önce kendi ismimi kontrol ediyorum, ben miyim, doğru yere girdim mi diye. Daha sonra sol tarafta taşınmazlar işlemleri var, taşınmaz işlemleri var ve alt menüsünde taşınmazlar listesi var. Buradan hangi mülkünüzün, hangi gayrimenkulünüzün e, tapu kaydını oluşturacaksanız onu seçiyorsunuz. Şuradaki i butonuna bastığınızda şöyle bir seçenek açılıyor. Şu ortadaki tapu kaydı login malikler için olanı seçiyoruz ve okudum, onaylıyorum dedikten sonra burada iki seçeneğimiz var. Birisine göndermek istiyorsanız indir seçeneğini tıklayıp e, ilgili belgeyi indiriyorsunuz. Ama ben şu anda görüntüleme yapacağım. Görüntüle dedikten sonra e, bu sayfam açılıyor ve şurada gördüğünüz gibi tapu kaydım karşıma çıkıyor. Tapu kaydında değerli dostlar, şu bölümde, alt bölümde taşınmaza ait şerh, beyan, irtifak bilgileri diyor. Eğer bir mülkünüzde, seçtiğiniz mülkünüzde herhangi bir haciz, herhangi bir ipotek, herhangi bir şerh varsa bu bölümde hepsi yazmakta değerli dostlar. Bu bölümü okumanız, bakmanız yeterli. Daha sonrasında işlemimizi gördükten sonra e, buradan çıktığımıza emin oluyoruz. Evet değerli dostlar, bu gibi videolarımı, bu gibi bilgileri e, öğrenmek için siz de ücretsiz olarak YouTube kanalıma üye olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.